Merhabalar sevgili yay ve yükselen yay burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekliyorum. Hala kanalımıza abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olup beğeni ve yorum yaparsanız hepinize minnettar kalırım. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi çöpe atmanızı, yani sallın çayıra Mevlam kayıra hesabı yapın. Sevgili yaylar, gergin arkadaşlarım. Çünkü bunu da niye söylüyorum? Bugün tam 4 tane yay burcuyla konuştum. Arkadaş o kadar çok gerginsiniz ki, o kadar çok gerginsiniz ki ve bu gerginlik sizi yerle yeksan etmiş. Ne yapacaksınız? Olumlu düşüneceksiniz ve olumlu kararlar vereceksiniz. Olgun adımlarla. Burada yaptığım genel açılımdır. Kişiye özel değildir. Yorum kısmında numaramı sabitleyeyim. Değil mi? Oradan bana mesaj atabilirsiniz. Bilgi alabilirsiniz. Burada lüzumsuz yorumlara gerek yok. Kameramızı kendimize getirak sevgili yaylar. Bu sizin fincanınızın içi sevgili yay, yükseleni yay, güneş ve ay burcu yay olan arkadaşlarım. Haftalık bir burç yorumudur. Kısa vadeli niyetlenmişim ve kapatmışım. Sizler de kısa vadeli niyetlenmeyi ihmal etmeyin. Öncelikle duygularınızı bilip kullananlar var. Çok ciddi bir şekilde. Kime neyinizi ne kadar anlattınız, kime neyinizi ne kadar söylediniz bilmiyorum. Sapla samanı ayıramadığınız için şimdi sizin duygularınızı bilip bu şekilde size karşı kullanan insanlar var. Duyduğunuz zaman bu bana yapılmaz dediğiniz bir konu. Ve özellikle bu konuyla alakalı ters düştüğünüz bir şeyler. Bu ters düştüğünüz şeylerle beraber bilinçaltı kararlar. Yani bir şeylere artık karar vermeniz gerekiyor. Düne kadar neye hükmedemiyseniz bugün artık bunlara hükmedebilme özelliği yakalayacaksınız. Kapalı kapılarınız birden açılması. Özellikle yoğunluğunuz var ama bu sevinç yoğunluğu. Uzun zamandan beri oğlunuz ya da kızınız evliyse, anneanne ya da babaanne olamadıysanız bu dönemde bununla ilgili güzel bir haber gelip sizi bulacaktır. Daha önceden bir şeyler yolunda gitmemiş, hep ters düşünmüş, sürekli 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 kafanız karışmış. 2 tane 8. 88 günden beridir. İsmin içinde, soy ismin içinde A harfi olan o kişiyle sırt sırta vermişsiniz. Mücadeleye girmişsiniz. Ve bu mücadelenin karşısında mucizelere inanır mısınız bilmiyorum ama mucizelere inanın, ansızın gerçekleşir. Çünkü bazı istekleriniz peş peşe, bazı isteklerinizin hala zamanı var. Demek ki bir şey yolunda gitmişse onun bir zamanı var. Gerginliğe gerek yok.
Daha önceden haksızlığa uğradığınız ve ciddi boyutta iftiraya maruz kaldığınız bir konu. Bu hatayı yapan kişi özellikle bu hatasını sizin üstünüze yüklemiş, atmış ve siz çok gerçeklerle yüzleşmek istemişsiniz. Bir türlü kendinizi o moda koymamışsınız, koyamamışsınız. Ama şimdi kalıplarınızdan kurtuluyorsunuz. Şimdi bu konunun üstüne gidisiniz. Sevgi ve huzur bulmak adına. Evinize girip çıkan insanlar var. Bunların birçoğu dedikoducu. Sizin bu insanlardan kurtulmanız imkansız. Sanki böyle kene gibi, sakız gibi yapışmışlar size. Ama artık değişme zamanı değil mi? Artık bir şeyleri değiştirme zamanı. Resmi bayraklı bir yerde iki tane işiniz. Bir tanesini hallettim, halledeceğim. Diğerinin biraz daha zamanı var. Unutma, zirve sana yakındır. Sadece çok konuşanlara sert cevap vermen yeterli olacaktır. Bu arada bu hafta telefonunuz çok çalabilir. Lüzumsuz telefonlar. Aileden biri aileden ayrıldıysa, evden ayrıldıysa, gittiyse gideni geri getiremezsin. Gelme ihtimali varsa, geleceği varsa gelir. Kim ne derse desin, istediği kadar bitti desin, gitti desin, kendini paralasın. Tilkinin dönüp dolaşacağı yer yine kürkçü dükkanıdır. Bu lafımı sakın yabana atmayın. Eliyle veren, diliyle dırdır eden biri. Eliyle veriyor, iyilik yapıyor, diliyle de söylüyor. Ve siz bunun dilini kökten keseceksiniz. Bir daha yardım etmemesi için önünde duracaksınız. Halletmeniz gereken ciddi konular var sevgili yaylar. İş ortamında anlaşamadığınız, ikilemde kaldığınız, karma ve kaos yaşadığınız o kişinin size karşı hissiyatlarını öğrendikten sonra ne yapacaksınız? Bir boşlukta hissediyorsunuz kendinizi. Bu nasıl olur? Bu nasıl böyle bir duygunun içerisine girdi? Bu bana nasıl yapılır? Benim bununla hiçbir zaman ne öyle ne böyle bir yakınlığım olmadı. İş işte kalır. Eve gittiğin zaman farklı şeyler, farklı hareketler yaparsan. Ama bu ne yaptı? Sanki senin onunla konuşman, beraber çalışman, ona fikir vermen, tavsiye vermen ve hasılı kelam senin onun kalbine girmen demek oldu. Ama sen bunun farkında değildin. Şimdi bu konuyu ele alıp özellikle açık açık konuşacaksan. Sanki böyle var ya, bilgiyi bilgeliğe dönüştüreceksin. Bu bana yapılmaz dediğin bilgiyi bilgeliğe dönüştüreceksin.
Azminle kendini aklayacaksan, konuşarak, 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 böyle tek tek ilmek ilmek anlatarak kendini aklayacaksan. Ha baktın ki işin içinden çıkamadın, ya aile bireylerinden ya da iş yerindeki yöneticilerinden bir destek alacaksan ve alacağın destekle beraber başaracaksan. Yani tamamlanması gereken konuyu kökünden çözeceksin, çözüme ulaştırırsan. Aynı anda şaşıracağın bir takım olaylar olmuş. Ve bu olayların içerisinde herkesin bireysel düşünmesi senin zorlanacağın bir dönemin başlangıcı demesidir sevgili yaylar. Bir şeyleri bitirmeye başladın evet, ama kadersel olarak bitiremediğin şeyler var. Özellikle içinde kalan, ukde kalan o kişi, o yer, o mevzu, o evlilik, o hayat, o eşya, o düzen derkene kafan olmuş 1 milyon. Ne sağa dönebilirsen ne sola dönebilirsen. Ne yapacaksan kadersel olarak düşündüğün ne varsa bunları bir dönem kapatacaksan üstüne. Birinin bir başarısı var ama aynı anda güvensizliği var. Hedefe doğru giderken maksat torba dolsun hesabı yapanlara inat. Yönetim gücünü eline alacaksan. Seni psikolojik sorunlara iten o insanlara tamamlanma duygusuyla kendini ön plana atacaksan. Kararlısan ve kararlarını takiptesen. Arada bir enerjin düşük olabilir ama sen mücadeleye devam edeceksin. Ve mücadeleye devam ettiğin bu dönemde sosyal hayatında büyük bir genişleme, büyük bir rekor. Sanki bu da sana büyük bir pişmanlık vermiş. Ha şu an cesaretini toplayacaksan, bir şeyleri yoluna koyacaksan ama daha önceden reddedildiğin konulara odaklanacaksan ve her duyduğuna inanmaman gerektiği bir dönemdesin. Çünkü sen ancak sabredersen, zaferini kutlarsan. 2, 2, 4 neye göre 4? Artıya göre mi? Eksiye göre mi? Öncelikle bunun kanaatine varman gerek ki sevgili yay ve yükseleni yay burcu arkadaşım. Şöyle yapalım. Bu da sizin tabağınızın içi. Deve. Kocaman bir deve. Yüküyle geliyor arkadaşlar. Yani bir deve yüküyle geliyor. Şu an devletle bağlantılı ne gibi bir işin, ne gibi bir problemin, ne gibi bir şeyin varsa deve sana yüküyle geliyor. Ve bu yükten sonra 1, 2, 3, 4. 4 tane büyük sıkıntı. Bu sıkıntılardan tek seferde. Tek hamle, tek süreç. Tek seferde kurtulursan.
Sana müjdeli haber getiren biri var. Aslında sen dört gözle bu müjdeli haberi bekledin çaresizce. Şimdi bu haber sana geliyor. Özellikle haberi sana getiren kişiye çok büyük bir jest yapacaksan. Bir yemek olur, bir hediye olur, bir gezi yeri olur, minik bir tatil ayarlaması olur, olur da olur. Sonuçta bu kişiye bir jest yapacaksan çünkü dört gözle beklediğin şeyi sana getiren kişi. Birini deli gibi kıskanırsan ama bunu dile getiremezsen. Sürekli onunla çelik çubuk oynuyorsan. O köşe senin, bu köşe benim. Ama en sonunda bu kişiye ters köşe yapacaksan. Ve onun gönlünü fethedebilecek kabiliyete sahip olacaksan ve ona aşkını ilan edeceksen ve sonunda da çok şükür bin şükür diyeceksen. Ha, evlilik yolunda ilk adımı orada atacaksan. Hemen bir evlilik teklifi. Aşkını ilan ettikten sonra hemen bir evlilik teklifi. Çünkü niye? Bununla beraber başına talih kuşu konacak. Sen bunun farkına varmışsan. Onu gizli gizli gözlemlemekten, gizli gizli sevmekten. Yani öyle şeyler var ki şoktasan. Yani bir an önce tek derdim buna kavuşmak deyip hani bir de aynı anda biraz utancın olacak, böyle ezilip büzülebilirsen ama sonunda itiraf edeceksen ağlayarak sevgili yay ve yükseleni yay burcu arkadaşlarım. Gelelim tarotlarımıza. Abla bize 7 günlük bir tarot seç dediniz. Ben de size 7 günlük bir tarot seçeceğim. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün, beşinci gün, altıncı gün, yedinci günlük bir tarot. Bir de iskambillerimizden destek alalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Birinci günün enerjisine bakalım. Vay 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 vay. Gerçek aşk yüreğini ortaya koyandır. Gerçek aşk kalpten olandır. Gerçek aşk candan istemektir. O kişiyle yaklaşık ikili geçen bir dönemden beri bir flörtlük mertebesine girmişsen ve bu mertebeyi bir üst seviyeye taşıyacaksan, özellikle sana gönderdiği haberle beraber sanki böyle eteklerinde buton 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 çalıyor. Birinci günde böyle pozitif enerjiler içerisinde olacaksın sevgili yay. İkinci günde haksızlığa uğradığın, bu haksızlığın bedelini ödenmesi gereken insanlar var. Sen bedel ödetmedin, ilahi adalete bıraktın. Karmaşadan kaçtın ama mücadeleye hala devam ettin. Özellikle haksızlığa uğradığın bu dönemde maddi ya da manevi her neyse bu konuyla alakalı güzel bir aydınlık haber gelip seni bulacaktır ve ikinci günde hemen bir etkileşim içerisinde olursan. Üçüncü güne bakalım.
Bir aldatma, bir ihanet, haksızlık ve iftira mevzuları. Özellikle bu kişinin size yaşattıkları ve dayattıkları artık bir şeylerin bitmesi gerektiğin kanaatine varmışsan. Aşk, iş, evlilik, kariyer hiç önemli değil. Sonuçta senin çözümlenmeyen problemlerin var ve bunlar seni çok zorluyor. Zorladıkça sorun çıkarıyor. Sorun çıkardıkça karmaşaya girirsen bu düğümleri bir türlü çözemezsen. Anandan, baban, anandan, bacından, ablandan bir destek alacaksan, özellikle bir dişil enerji desteği alacaksan, bu destekle beraber o kişinin şutlanması gerekirse 3. günde böyle bir şutlanma olasılığı içerisine girirsen. 4. güne bakalım. Evet. Çekiciysen, cazibeliysen, yoğun tutku ve enerji içerisindesen doğru. Çok istediğin bir şeyin olması için sürekli dua ediysen, şanslı zamanlama istiysen aslında şu dönemde senin yıldızın çok parlak. Parlak olduğu için de maddi konuda o sıkıntı neyse onunla alakalı bir haber sana geliyor sevgili yay. Beşinci günün enerjisine bakalım. Beşinci günde sezgilerinin artması ve bu artan sezgilerinin sana yol göstermesi ve bu yol gösterilen yolda yürüdüğün takdirde gördüğün temiz ve güzel rüyalar, yani bilinçaltına yerleştirdiğin bir şeyler. Bir aile mevzusu var. Aynı anda da bir aile kurma isteği var. Aynı çatı altında olma isteği var. Evinizi başka bir yere taşıyabilirsiniz. Kendi ailenizin yanına yerleşebilirsiniz. Yani ailenizle birlikte olmak isteyebilirsiniz. Bunun için altılı geçen bir vade gerekiyor ve 5. günde bu vadeyi ele alacaksınız sevgili yaylar. 6. günde ne oluyor? Daha önceden yönünüzü kaybetmişsiniz. Negatif, negatif, negatif. Negatif enerjili insanlar yüzünden yönünüzü kaybetmişsiniz. Özellikle bu yönünüzü kaybettiğiniz zaman kendinizi arayıp ama doğru yolu bir türlü bulamamışsınız. Bir yön seçmişsiniz ama bu yön sağa mı gider sola mı gider hesabı yapamamışsınız. Şimdi yavaş yavaş iyileşeceksiniz. Karanlıktan aydınlığa çıkacaksınız. Özellikle egosu, bencilliği yüksek olan insanların içgüdüsüne aldırmayıp kendi içgüdünüzü ön plana atacaksınız. 6. günde bir içgüdü enerjisi çalıştıracaksınız sevgili yaylar. 7. günde masum olduğuna, saf olduğuna, iyi niyetli olduğuna inandığınız o kişi. Boğa burcu ya da Koç burcu. Bu kişinin bencil tutumları olduğunu, kinci olduğunu, nefretçi olduğunu, kendi kendine bir düşmanlık beslediğini, aslında size ciddi boyutta zarar verdiğini, kalbinizi kırdığını ve sizin bu kırılganlıktan kurtulmanız gerektiğini söyleyebilirim. 7. günde hayatınızdan çıkması gereken kim varsa kendi içsel dünyanda bir mahkeme kuracaksınız ve bu mahkemede bu kişi hayatınızdan çıkaracaksan çıkacak. Kalacaksa kalacak ama siz daha çok şutlanması gerektiğini düşünürsünüz sevgili yaylar. Devamı gelsin istiyorsanız devamı gelsin yazmanız yeterli olacaktır. Hoşça kalın.